Cansu bir çıksana ya. Şu kasıntıyla bir konuşayım ben.
Bak hele ya, yemin ediyorum fil suratlı adam geldi ya. Oğlum ben senden kurtulamayacak mıyım ya? Senden kurtulamayacak mıyım ya?
Ha? Bir de hazırlanmış bak, gömlek giymiş bak, kolye tak.
Senin gibi senin gibi ter kokan bir insan değilim oğlum ben. O iki yüz elli üç kilo adamsın. Koltuk altın, moltuk altın.
Hazırlanmış bir de bak bak bak. Kız mı tavlayacağım buradan?
Her şeyin kokuyor lan seni. Pis adamsın oğlum sen ya.
Kız mı tavlayacaksın?
Oğlum sen... Oğlum sana yazık lan, bana niye yazık oğlum?
İyi ki senin gibi olmadım.
Manyak mısın? Sana yazık lan.
Abi iyi ki senin gibi olmadım. İyi ki şişko ve küçük aleti olan bir erkeğim.
Allah'ım iyi ki Serhat. Tipe bak hele.
Düşünsene dayı o kolyeyi taktım. Oo çok kötü ya.
Can bak ne yapacağım biliyor musun?
Ha.
Sesini kapatacağım. Geldiğin gibi de siktir olup gideceksin. Bak iyi izle şimdi.
Bak hala küfür ediyorsun.
Ya.
Ban yiyeceksin kanka. Sana bir ban attırayım ben, dur öyle gideceğim. Küfür etti beyler, bir dakika spamlıyorum şu an.
Aman adamın çocuğu seni.
Küfür.
Geldiğin gibi geri gideceksin. Sike sike gideceksin.
Kanka kendi ban yiyecek. Bak. Ben gitmeyeceğim dayı, sen gideceksin.
Bir şey de demek istemiyorum ki ya. Vallahi billahi. Geldiğin gibi geri gideceksin oğlum.
Evet, evet.
Sike sike gideceksin.
Evet.
Bu yeri aldım bak, görüyorsun değil mi? Senin ben yapacağın işi, senin ben yapacağın işi. Kapatmayacağım yayını ya. Gitmeyeceğim bir yere vallahi.
Daha uyarıyı aldı dayı. Yeter.